O ödedi.
11. ayet. Yusuf babasıyla kardeşlerini Mısır'a yerleştirdi. Firavun'un buyruğu uyarınca onlara ülkenin en iyi yerinde Ramses bölgesinde mülk verdi. Yusuf'un babasının tüm evinin merhumları için sunduğu sağlayışlar. Herkes Yusuf'ta pay sahibi. Bu bize bir şey öğretiyor mu?
İzin verirseniz bir yorumda bulunmak istiyorum.
Lütfen.
Bakın, Ramses ülkesi hakkında. Buradaki Ramses ülkesi iyilik ve zenginlik ülkesidir. Ancak iki sayfayı çevireceğiz ve Mısır'dan çıkış 1'e geleceğiz.
Evet.
Ve bunun onların aşağılanma diyarı olduğunu göreceğiz.
Doğru.
Dünya asla aynı kalmaz. Burada çocuk sayısına göre sağladı. Ne nezaket ve ne güzel duygular. Yusuf, bütün depolar onun yetkisindedir. Bu adamın çok fazla çocuğu olduğunu biliyor. Bu yüzden biraz daha yiyecek gönderiyor. Bunun sayısı daha az. Bu yüzden çocuk sayısına göre daha az gönderiyor.
Doğru.
Yusuf ne kadar büyük ama Yusuf'un Rabbi ne kadar da ölçülemeyecek kadar büyük.
Ve Yusuf'un Tanrısı bugün hala sorumlusu olduğu kadar insana sağlamaya devam ediyor. Bu nedenle inananlara korkmamalarını ve çocukları için endişelenmemelerini söylüyoruz.
Tanrı, bu doğru. Daniel'in Tanrısı ve Davut'un Rabbi hala mevcut olduğuna inanıyoruz. Yusuf'un Rabbi de hala var.
İyi, güzel. Tabii ki ayet